Merhaba arkadaşlar. Şimdi size Doktor Klinik firmasının Azerbaycan lider kademelerinden bahsedeceğim. İlk kadememiz olan lider kariyeri %7 faizle açılıp 2000 CP'de sizlere 10 ve 25 manat aralığında bir kazanç kazandırıyor. Kıdemli lider %11 kariyeri 5000 CP'de size 90 ve 135 manat kazanç elde ettiriyor. Grup lideri kariyeri %15 kariyeri bu. 10.000 CP'lik ciro çıkardığınızda size 150-200 manat bir kazanç elde ettiriyor. Supervisor kariyeri ise %18'lik faizde. 18.000 CP çıkarıyorsunuz ve size 250-350 arasında bir manat kazandırıyor. Menajer kariyerinde 121 faizde 25.000 CP çıkardığınızda size tam tamına 600 ve 799 manat aralığında bir kazanç elde ettiriyor. Arkadaşlar, Doktor Klinik'te bunları elde edebilmeniz için sadece yapmanız gereken 25 manat aktiflik şartını yerine getirmek. Ekiplerinizle beraber yapmış olduğunuz cirodan faydalanmanız için 25 manat aktiflik şartı yerine getirmeniz yeterli. Sisteme yeni dahil olan girişimcimiz de 25 manatla aktiflik şartını yerine getiriyor. Global President'taki liderimiz de 25 manat aktiflikle buradaki bütün kazançları alıyor.